Ay, nerede uyumuşum ben be böyle? Kız bebek Sonic. Anam bu ne? Ha? Ne işim var benim burada?
Hoş geldin Berca. Burası bizim Van Bloğumuz.
Nasıl ya? Yine mi One Block'tayız?
Evet, aşk Van Bloğumuz burası bizim.
Aşk One Block mu? O nasıl oluyor?
Burada herkes bir tane kıza aşık ve buradaki tek kız da sen oluyorsun Berca.
O nasıl oluyor be? Gerçekten tek kız benim. İyi de ben en son kız bebek Sonic'le piknikteydim. Nasıl uyuyakaldım da uyandım bir anda anlamadım.
Bilmiyorum ki biz de burada beklerken sen bir anda geldin buraya.
Aa, ışınlanmışım. Kesin birisi bana bir şey yaptı. Peki çıkış yolunu biliyor musunuz? Mesela şu yatağı kırsam.
Buradan çıkış yok.
Aa, yatağa tekrar uyusam yatıp da hemen şöyle uyuyayım. Hadi hadi git buradan git. Ay, hadi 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 uyu. Uyuyamıyorum.
Boşuna uğraşma Berca. Buradan çıkış yok. Biz de burada esir kaldık.
Peki o zaman ne yapacağız?
Bunu alıp kazmaya başlayabilirsin. Bize yardım edebilirsin.
Kazmaya başlayacağım da nereye kazacağım? Neyi kazacağım?
Şu.
Ha, one block var. One block gelmişiz yine. Of of. Yine mi çekeceğim ben bu one block'u? Geliştireceğiz. Siz 3 erkek yaparsınız artık.
Ya yaptık da bana yardımcı olmuyorlar ki bunlar. Kafa yok bunlarda. Sen zeki birisin. Bana yardımcı olabilirsin.
Tamam tamam, gel ben sana yardım ediyorum. Kerem komiser bir işe yaramıyor mu? Aa, sandık işimize yarar. İçindekileri al.
Ya ben çok yoruldum. Sabahtan beri yapıyorum zaten. Kolum ağrıdı artık. Yap hadi Buğra, sıra sende.
Ya ben de yapıyorum ama. Buğra iki sen niye yapmıyorsun?
Ya çünkü benim kollarım da çok uyuştu, artık yapamıyorum.
Oho, siz amma uyuşuksunuz. Aa, bu ne? Kalpler geldi. Vay be, kalp geldi. Gerçekten aşk tek blok gibi.
Bak aşk kalp bloğu dedim. Aşk kalp bloğu mu?
Vay, o zaman kazdıkça kalp mi veriyor bize?
Evet aşk kalp bloğu dedim. Kafam karıştı ama aşk tek bloğu.
Aa, süper. Tamam tamam. Şöyle kırayım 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 kırayım. Hop. Kırdıkça kalp geliyormuş. Bakayım birazdan gelir herhalde yine. Kır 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 kır. Oh, bir sürü kalp gelsin bana. Oh, şöyle birazcık daha kırayım. Hani gelmedi kalp. Halen daha. Aa, geldi. Kaç tane? Oo, 60 tane geldi. Vay be, 64 tane kalbim oldu. Bakın arkadaşlar, bunu yersem böyle canım çoğalacak.
Bana da verir misin birazcık?
Tamam vereyim ama bana kötü davranmamanız şartıyla.
Tamam söz verebilirsin. Davranmam ben kötü sana.
Tamam, al bakalım, bir iki tane sana vereyim. Birkaç tane Kerem komisere, birkaç tane de diğer Burak'ı. Oo, ben de şöyle birazcık yiyeyim. Canıma bakın arkadaşlar, sarı oldu, sarı turuncu oluyor. Canım nasıl da doluyor ama. Bayağı lezzetliydi. Yeter bu kadar yediğim.
Gerçekten çok güzel.
Zaten artık yiyemiyorum. Bir sürü dolmuş canım. Koyuncuk, o zaman şöyle yapalım. Şu koyunlara bir tane çiftlik yapalım şöyle köşeye bir yere. Benim toprağım var. Nereye yapalım? Şurası birazcık topraklık ya da şuraya yapalım. Şuraya devamlı getirelim. Buraya koyunlara çiftlik yapalım. Şöyle uzunlamasına yapacağım. Birkaç tane de inek koyun çıkarsa daha süper olur. Bir de toprağınız varsa toprakları bana verir misiniz?
Bende yok şu anlık.
Benim bir sürü bloğum var. Bir dakika vereceğim şimdi.
Tamam, ben şurayı kazıyım sen o toprakları verirken.
Al bakalım Berca.
Heh.
Tamam, teşekkür ederim. Ama toprak istemiştim. Koyunları koyacağım ya.
Bunlar var.
Hı. Neyse tamam, gel gel. Toprak da var 11 tane. Çıkıyor zaten toprak. Bak bir sürü çıkıyor. Şöyle şunları kır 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 kır. Teşekkür ederim Buğra. Heh, tamam, bayağı bir toprak çıktı. Şimdi şuraları şöyle koy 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 koy. Buraya bir tane çiftlik yaptıktan sonra da ekim yeri yapalım. Neydi onun adı ya? Ekim yerine ne diyorduk?
Farm.
Tarım yeri, farm yeri işte.
Farm farm.
Ama ne adı vardı onun ya?
Tarla.
Unuttum. Ha, tarla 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 yapalım. Gel birazcık daha toprak alalım. Hatta burayı direkt tarla mı yapsak? Baya güzel olur. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Koyunların yerine böyle yapalım. O tarafta tarla yapalım. Oldu bence. Evet, baya mantıklı. Şöyle şurayı geniş yapacağım ki koyunlarımız, ineklerimiz güzel beslensinler, mutlu olsunlar ki bize güzel yemek verebilsinler. Şöyle şurayı da kıralım. Bu arada kalp geliyor mu hala? Canım bayağı fullendi benim.
Bilmiyorum ki.
Geliyor mu sana? Geldi mi?
Bana geldi bana.
3 tane gelmiş.
Bana 5 tane geldi.
Bana da 3 tane gelmiş.
Bana da 10 tane geldi.
Al bunlar senin olsun Berca.
Oo. Yok yok, teşekkür ederim. Sizde kalsın. Bende bayağı bir var.
Yok hayır senin olsun.
Bana yet. Ay ay ay, az kalsın aşağı düşüyordum. Oh, çok korktum.
Dikkat et.
Vay be, vallahi aşağı gidiyordum. Hemen şurayı genişleteyim şöyle. Şuraları koy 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 koy. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle sizler de ben burayı yaparken lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bu arada en güzel yorumu sabitliyorum. En güzel yorum kim atacak bakalım. Çok heyecanlıyım. Hemen şöyle koyalım. Bir de Esma Sakarya diye birisi var. Çok güzel yorumlar atmış bana. Duru diye birisi var. Çok güzel yorumlar atmış. Hepinize çok teşekkür ederim. Gözüme çarpanların böyle ismini videoda söyleyeceğim. Hepinize çok teşekkür.
Aa, önümü görmüyorum Kerem komiser ne yaptın?
Ha?
Hayır, aa, yardım et.
<laughs> Dur dur.
Berca yardım et. Aa, aa, aa.
Tamam tamam dur. Dur dur. Tamam dur, bekle bir saniye çıkartacağım.
Yardım et. Ay, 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 ay.
Şurada bir dur. Dur da çıkartacağım, dur dur. Ha hop tamam, çektim çıkarttım.
Ah, ah. Ne yapıyorsun ya Kerem komiser ya? Önümü görmüyorum.
<laughs>
Pardon pardon, yanlışlıkla oldu ya. Bilerek yapmadım.
Çok komikti.
Düşüyordum ama.
Tamam dikkat edin, birbirinize böyle şakalar yapmayın.
Ha, vallahi çok komikti ama tamam, bir daha yapmam, sorun yok.
Ha iyi, tamam tamam, yapmayın böyle şakalar. Vallahi düşersiniz falan. Bir de ölürüz direkt, yapacak bir şey de yok. Of, bu blokları niye yanlış koyup duruyorum ben? Heh, gel bakalım. Tamam burası yeter herhalde. Buralara şöyle bir çit dolarız. Çitlerle beraber güzel olur diye düşünüyorum. Şu toprakları da koyayım şuraya. Burası da tamamlansın. Tamam, burası da oldu. Buraya da çit koyarız. Buraya ekinimizi falan yapacağız. Hatta şöyle...
Ben çitleri yapıyorum o zaman.
Tamam sen çitleri yap. Aa, ama suyumuz yok. Akşam da oldu, zombiler gelecek.
Bende var. Ben sana sınırsız su kaynağı yaparım.
<gasps> Vay be, süper olur. Ben şuraya şöyle bize ev yapayım.
Hemen burayı yapayım ben.
Birazcık bloklarım var. Şunları şimdilik şuraya koyalım. Bunları alalım. Bunlar işime yarayacak. Heh, şunları çoğaltabiliyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Şunları da çoğaltacağım. Bunları da çoğaltacağım. Oo, oldu.
Yaptım.
Tamam, ben şu koyunları şimdilik şuraya koyacağım. Aa, vay be, harbiden sınırsız suyumuz olmuş. Ama keşke buraya yapmasaydım. Ben burayı koyunlar için yapmıştım.
Ama bir daha yaparız.
Tamam olur, sorun yok. Oh, çitlerimiz de oldu. Tek taraflı yer mi yapacağız? Nasıl bir şey var aklında?
Böyle işte.
Tamam, içeriye buraya tarımı yapacaktık.
Tamam yaparız, bir şey olmaz. Başka büyütürüz ya her türlü.
Tamam, büyütelim yapalım bir an önce, işte onu diyorum.
Tamam tamam.
Şöyle şuraları da blokla kapayacağım. Heh, ben şöyle küçük bir oda yaptım. Zombiler gelirse buraya saklanalım. Yeter herhalde bu kadar. Şöyle burayı kapasam mı ya? Burası biraz saçma olmuş. Şunların yerini değiştireceğim. Şimdi yatak en köşede, sıra sıra uyuruz zaten. Bunu buraya koyalım. Şu chest'i de sandığı da alalım. Kırıl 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 kırıl. Sandıkta ayak ucumuz olsun. Burada uyuruz. Heh, tamam, güzel oldu. Şöyle şuraları da kapatacağım şimdi. Duvar öreceğim. Yoksa zombiler gelip yer bizi dediğim gibi. Şuraları kapatalım güzelce ne. Oo, ay. Ay, çok korktum. Suya düşmüşüm. Buraları da kapat. Aslında burası dışarıda olabilirdi ya. Ben şurayı uzatayım. Aynen bu kadar yer yeter. Şurası dışarısı olsun. Evin dışı olsun. Buraları da kapattık. Şöyle tavanımızı da yapayım. Tavanımız biraz yüksek olsun. Güzel olsun. Buraya da şöyle tavanımızı koyduk mu? Oo, baya güzel bir şey benzemeye başladı. Şimdilik yatağın tavanını kapayım ki yağmur yağarsa yatağımız heba olmasın. Tamam. Şimdi tarım yerini yapmış Bura. Oo, baya güzel yapmış. Büyütmüş burayı. Dur, bende su var. Ben koyayım şuraya da. Buraya da oldu.
Tamam.
Tamam. Birazcık daha su alayım hatta ben şuradan. Sınırsız suyumuz var nasıl olsa. Şöyle aldık. Böyle aldık. Tamam. Ben birazcık daha su koyuyorum. Buraya koy. Buraya koy. Oldu bence. Bakayım. Tamam, süper oldu. Ay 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 ay. Bozdum buranın şeylerini.
Ya yaptım ben, bir şey olmaz.
Pardon pardon. <laughs> Pardon, yanlışlıkla oldu. O zaman koyunlarımızı da şu çitin içine koyalım. Koyunlar da burada olsun. Gel bakalım koyuncuk. Tamam, seni de buraya koyduk. Tamam. Hiç tavuk çıkmadı ya. Tavuk ya da ineğimiz yok. Bakalım tavuk ya da... Ah! Ha, koyun çıktı. İnşallah inek çıkar. Hadi arkadaşlar yoruma 2 yazın ki koyun çıksın. Yazıyor musunuz? Umarım yazmışsınızdır. Aa, 2 yazarlarsa koyun gelecek ama 3 yazın, 3 3. Çabuk 3 yazın, koyun gelsin. Tavuk geldi. Ay koyun demişim yine ya. İnek inek, 3 yazarsanız inek gelecek.
<laughs> Berca ya, kafa karıştırdın sen de.
Aa, yok ya.
Vallahi ya baksan bir sürü koyun geldi. <gasps>
Aa, pardon.
Aa burada tavuk var.
Yanlışlıkla oldu. Ama inek çıkmadı hala. İnek istiyorum. Arkadaşlar o zaman 4 yazın. 4'te inek çıkacak bence. Hadi bakalım çık artık inecik. Uf ya, çıkmıyor inek. Kimse yazmıyor yorumlara değil mi? Çıkmadı.
Aa, geldi geldi geldi.
Çıktı.
<gasps> Vay be, teşekkür ederim. İşte yazmışlar yoruma. Sizleri çok seviyorum. Beni kırmadığınız için teşekkür ederim. Hemencik ineciyi alalım. İneciyi de buranın içine koyalım. Şu koyuncuyu da alalım koyalım. Şu koyuncuyu da alalım koyalım. Şu tavucuğu da alalım koyalım. Tamam oldu.
Biraz çeşit çeşit hayvanlarımız oldu.
Mis gibi hayvanlarımız var işte.
Evet. Evet. Koyun etimiz de var şimdi. Ocağımız yok ama ocak yapmamız lazım. Ocak yapıp yemek yiyelim.
Ben hallederim.
Aa, teşekkürler. Peki kalp çıkmıyor. Benim galiba kalbim dolu diye kalp çıkmıyor. Kerem komiser siz zaten yoruldunuz. İstiyorsanız gidin de uyuyun birazcık. Heh, kalp verdi bana. Sen istiyorsan uyu birazcık Kerem komiser. Hatta gel ben seni yatağa koyayım.
Yok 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 yok. Ben uyumayacağım. Hiç uykum yok. Zombilere karşılıklı ben burada tedbirli olacağım.
Ha, iyi tamam. O nasıl oluyor pek anlamadım ama sen bilirsin, iyi. Ben birazcık daha blok kasayım. Eşyalarımız olsun bir sürü bir sürü. Bu arada bu kalp bloğu ben bayağı sevdim. Hem burada tek kızım diye beni seviyorlar. Hepsi beni seviyor. Hem de kalp geliyor içinden. Canım da full. Yani burada ömrüm boyunca yaşayabilirim. Sakın ses yapmayın. Heh, şöyle geçelim. Oh, ben birazcık uyuyayım o zaman. Size iyi geceler.
Tamam, ben de nöbet tutuyorum.
Uyuyabilirsin, biz seni koruruz.
Tamam, ben uyuyayım birazcık.
Berca uyan.
Ne oldu?
Sana bir sürprizimiz var.
Sürpriz mi? Kaç saattir uyuyorum ben?
Evet.
Bir gün oldu. Bir gündür uyuyorsun.
17-18 saat olmuştur.
Ha, vay be, bayağı uyumuşum. <gasps> Aa, burası ev olmuş. Oo, oh my god. Ama buradan çıkış yok. Burası birazcık yanlış olmuş.
Var var bak.
Ha, vay be, çok havalı. <gasps> Resmen jacuzzi olmuş burası. Oo, havuzlu bir ev. Koyunlarımız artık güzel. Rahat rahat yaşıyor burada. Tavuklarımız da öyle. Ekinimiz de var. Vay be, tamam, süper olmuş.
Oh, mis gibi Allah.
Artık hayatımız boyunca burada yaşayabiliriz. Domates ektin mi peki? Domatesle patates ben çok severim.
Domates daha çıkmadı ki, çıkarsa ekeceğim.
Tamam olur. İnşallah domates bir an önce çıkar da yeriz. Canım çekti valla. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Bir de kaç puan veriyorsunuz onun üzerinden? Bence bir günde yapmamıza göre 10 üzerinden 9 veriyorum ben kendime. Çünkü bir günde çok hızlı yaptık.
10'da 10. 10.
Bayağı hızlı yaptık. Kerem komiserle Buğra 2 de yardım etmedi. Öyle düşün. İki kişi yaptık yani. Hadi bakalım, yorumlara bekliyorum puanınızı. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.